Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Kasım'ın biri bugün. Bu ara Instagram'dan bayağı aktifiz. Biliyorsunuz Kasım ayında indirim ayı, yani Kasım ayı indirim ayı. O yüzden de böyle bol bol videolar, e, Instagram'a linkler bırakıyoruz. Kasım ayında bilmiyorum YouTube'a da böyle video çekmeye çalıştım ama daha çok Instagram'a falan <laughs> yöneldiğimiz için buradan da çekebildiğim kadarını çekerim diye düşündüm. E, şimdi dün akşam çamaşırları kurutmaya atmıştım. Bir kısmını, bir kısmını da asmıştım. Şimdi onların işte ütüleneceklerini ütüleyeceğim. Ondan sonra yerleşecekleri yerleştireceğim. Böyle odaya geçtim. Zeynep hala da birazcık çizgi film izliyor. Öyle. Şimdi ben e, çamaşırları katlayacağım. Sabah kızımla kahvaltımızı yaptık. E şimdi o birazcık çizgi film izlerken ben de bu işlerimi halledeyim. Bugün bir arkadaşının doğum günü var. Oraya gideceğiz. Ona çok güzel hediyeler aldım. Hatta getirip göstereyim size de. Şöyle göstereceğim birkaç parça bir şey var. Onları da göstereyim size. Hatta bu videonun başında. Şöyle e, erkek çocuğu doğum günü bu arada. Şimdi annesi sürekli ona kıyafet falan aldığı için böyle farklı bir şey almak istedim. Spider-Man'i çok seviyormuş yani. Bayağı böyle Spider-Man hastasıymış şu arada. Hatta doğum günü de böyle Spider-Man konseptli olacak. O yüzden şöyle hani böyle e, nasıl diyeyim, karanlıkta ışığını basınca duvara yansıyan saatler var ya. Onlardan bir tane aldım böyle Spider-Man'le. Şöyle zaten arkada nasıl olduğu gösteriyor. Bir de şöyle Spider-Man'li bir oyuncak aldım. Böyle yani inşallah sever, inşallah beğenir. Bunlar için işte hediye paketimiz yok arkadaşlar. E, hediye paketi alacağız. Bugün Zeynep Haler'le gideriz. Doğum günü ikideymiş. ikiye kadar gider geliriz büyük ihtimalle. Bir de Öğretmenler Günü yaklaşıyor arkadaşlar. Ben erkenden Öğretmenler Günü hediyesini yaptırdım. Biliyorsunuz benim arkadaşım böyle bu tarz hediyeleri, böyle kişiye özel hediyeleri yapıyor, liseden arkadaşım. Geçen gün de onlar, e, geçen gün dediğim dün müydü? Dün değil, önceki gün. Onlar bana kahvaltıya geldiler. Aslında vlog çekecektim ama vlog o gün hiç çekmek istemedim açıkçası. Böyle anı yaşamak istedim hazırlık yaparken falan. Hem bana ürünleri getirdi hem de böyle oturduk kahvaltı yaptık. E, şimdi normalde bu e, müdür öğretmenimiz için yaptırdığımız, okulumuzun müdürü için yaptırdığımız bir e, hediyelik. Böyle kupa yaptırmak istedim ona. Hem böyle kalemlik olarak da kullanabilir masasının üstü, üstünde. Üzerinde öğretmen mesleği bilgi edinmek olan kimse, muallim, muallime, e, geleceği şekillendiren her e, sorunda yardıma koşan yol gösterici rehber, altında da Emin öğretmen yazıyor.
Bunu Emine öğretmenimize hediye edeceğiz. Bu arada H T alt dükkan sayfasından bu ürünlere ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Dediğim gibi güvenilir sayfa arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle isimli seccadeler falan e, hep arkadaşıma yaptırıyorum. Böyle çok güzel isimli seccadeler yapıyor. Zaten uzun süredir beni takip ediyorsanız onun ürünlerini e, görmüşsünüzdür daha önce. Sonra bizim iki tane öğretmenimiz var sınıfta. E, bir tanesi Ayşegül Hoca, bir tanesi Meryem Hoca. Böyle ikisine de şöyle clutchlardan yaptırdım. İsterlerse kalemlik olarak kullanabilirler. İsterlerse farklı şekilde değerlendirebilirler. Bir de bunun yanı sıra takım olması açısından şöyle Ayşegül yazılı bir içi, şu içini göstereyim size. İçi böyle boş bir defter yaptırdım. Bir de bunun çok güzel kalemi var. Kalemine bayıldım arkadaşlar. Kalemi de şöyle yine hediye paketi gibi bir pakette geliyor. Kalemi de şöyle kalpli bir kalem. Çok güzel böyle bir takım yaptım yani anlayacağınız. Bunları da öğretmenler günü gelince inşallah teslim edeceğim. Ama işte şimdiden size göstermek istedim. Çünkü eğer böyle bir hediye alternatifi düşünüyorsanız böyle kişiye özel hediyeler öğretmenlerin her zaman çok daha hoşuna gidiyor arkadaşlar. <laughs> Ben de daha önce öğretmenlik yaptığım için oradan da biliyorum. Bir de Meryem öğretmeninkini de göstereyim. Bu da böyle Meryem öğretmenin hediyesi. Bu da yine aynı şekilde içerisinde defteri ve kalemi mevcut. Güzelce bunları da paket yapıp, paketleri var zaten, paketlerini falan hep içerisine koyuyor Hümeyra. Paket yapıp böyle çantalayıp öğretmenlerimize hediye edeceğiz. Sizlere de bunları da göstermiş olayım. Bu akşam yemek olayım yok. Çünkü yemeğim var. Dünden çok güzel bezelye ve bulgur pilavı yapmıştım. Arttı. Bugün biz zaten on ikide doğum gününe gideceğiz. Biz zaten orada yiyeceğiz. Ee, akşama da daha yemeyiz. Ee, ama Rıdvan için yemeğim hazır. O yüzden yemek sıkıntım olmayacağı için daha rahatım. Burada ne var? Burada da kendi etiketlerini koymuş Hümeyra. Bunları da üzerlerine koyarız. Öyle o zaman arkadaşlar çok güzel bir Kasım ayı olsun inşallah hepimiz açısından. Umarım sizler de böyle güzel bir Kasım ayı geçirirsiniz. Biz de güzel bir Kasım ayı geçiririz. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın diyerek vlogumuzu başlatalım. Şimdi kızımla biz şimdi etkinlik yapacağız. Boyama etkinliği. Şöyle bir tuvalimiz var. yirmi dokuz Ekim geçti ama olsun, yapamadık o zaman. Bir dakika yanaştırayım biraz bebeğim. Zeynep hala ne zamandır böyle yapmak istiyordu. Bir türlü yapamadık. Şimdi onu çıkardık, yapıyoruz. Bir de kendime şöyle bir suluk aldım arkadaşlar.
Bir şey olmaz işte, biraz dikkat edeceksin çünkü o silinmiyor. Yavaş yavaş küçük küçük boya, tamam mı bebeğim?
Anne ben de küçük küçük koyacağım.
Hı hı, küçük küçük taşırmadan boya ki. Hı. Bir de şöyle kendime Stanley suluk aldım indirimden arkadaşlar. Çok uyguna denk geldi. İyi ki de almışım, böyle kocaman bir şey. Normalde su içmeyi unutuyorum ama bunun sayesinde inşallah unutmadan yapacağım.
Anne kurusun bu.
Kuruyacak. Sen şimdi öte... Bak yüzlerini boyama. Yüzleri beyaz kalsın. Tamam mı?
Anne.
Yüzlerini boyarsan hiç görünmez anneciğim. Hiç görünmez. Gözleri görünmez.
Kulaklarını.
Kulaklarını da boyama. Sen, bak kıyafetlerini boya.
Anne sileyim. Sileyim.
Kıyafetlerini boya. Bir de fırçanı hiçbir yere sürme, tamam mı?
Ha.
Sürme ki geçmesin izi. Heh. Böyle sizlerle de yine linkini paylaşırım. bin dört yüz liraya aldık. Bayağı uygun aldık yani anlayacağınız. Kızımla birlikte bizim <laughs> suluğumuz oldu. O da çok sevdi. Benden çok o kullanıyor. Yeşil saçlı çocuk da ilk defa görüyorum Zeynep halacığım.
Hı.
<laughs> Öyle şimdi etkinliğimize devam edelim. Ben de boyayacağım kızımla. Şimdi kızımla bir kahve molası verdik. Tabii ki o süt içiyor. Ben de kahve içiyorum.
Ya bu da süt.
Evet, sen süt içiyorsun. Biraz önce ne diyordun? Bardağını gösterip bir daha söylesene.
Ne diyor?
Canım annem iyi ki bana aldın diyordun ya. <gasps> Oy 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 nazar oldu. <laughs> Nazar. Bir şey olmaz. Şuradan, şuradan elbeziği ver. Elbeziği uzan. Uzan uzan uzan. Çabuk çabuk. Çabuk kız çabuk. Ver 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 ver. Bir şey olmaz anneciğim. Ver bana ver. Bana verir misin? Bana ver ver ver.
Anne.
Tamam, bir şey olmaz. Olur böyle vakalar.
Anne bana bir daha yap.
Ay bir şey olmaz. Küçücük şey oldu. Şimdi kızımla birazdan e, hediye paketi almaya gideceğiz.
Ne?
Ama oturarak iç işte anneciğim. Oturarak içer misin bebeğim? Ondan sonra gelip hazırlanırız zaten. Şimdi kızımla giyindik. Sıfıra basalım. Kızımı göstereyim. Kızım bakayım. Ne güzel davran anneciğim ya. Kamerayı görünce değişik değişik hareketler yapıyorsun. İyi, çekmiyorum seni. Ama öyle kötü, ben sevmiyorum öyle hareketleri. Sonra sana şımarık diyorlar. Kızım böyle oldu. Rengarenk eteğini giydi. Ben de şu takımımı giydim arkadaşlar. Böyle rahat olsun. Hadi. Artık böyle rahat pantolonları tercih ediyorum. Gidelim. Ee, alalım. Hediye paketini, gelelim. Az kaldı zaten.
Hadi araba Gidilmiyor ki.
Yok, yürüyeceğiz. Gel.
Barbie değil.
Şöyle hediyelik poşetlerden aldım. Bir de e, hediyelik işte kaplamak için şeylerden aldım. Zeynep Ala'ya da babası şöyle bir süs verdi. Onu istedi. Şimdi eve gideceğiz. Hediyelerimizi paketleyeceğiz. Ondan sonra da doğum gününe geçeriz artık. Hadi gel. Hava da şansımız o kadar güzel ki.
Anne,
Çok sıcak. Mont giymedim. Zeynep Ala'ya da ceket giydirdim.
anne doğum gününe mi gidiyoruz?
Evet. Önce eve uğrayacağız. Hediyeleri alacağız. Oradan doğum gününe işte.
Niye ki? Niye?
Konsepti size göstereyim. O kadar güzel olmuş ki Esin abla kendi elleriyle hazırlamış. Şöyle ilk doğdum Kerem Harp yazıyor. Ama onu ellemeyin, bence bozulmasın. Aynen. Evet. Arkadaşlar biz doğum gününden eve geldik. Ee, orada çok fazla çekemedim. Hani çocukların yüzü böyle gözükmesin. Çünkü bazı anneler istemiyorlar biliyorsunuz. Şöyle dün kargo gelmişti. Onu açmamıştım. Hala burada duruyor. Açmak istiyorum. Böyle çok uygun, yani iki yüz elli liraya ikili takım aldım. Bakacağız şimdi nasıl gelmiş. Şöyle. Hmm, çok güzel. Tam böyle evde giymelik. Yani dışarıda da giyilir de. Böyle hani annemlere falan çıkarken bazen ne giyeceğimi şaşırıyorum. O yüzden bunu büyük aldım. X large beden aldım. Öyle beli falan hani göbeğimi sıkmasın diye. Ay iki yüz elli liraya resmen bedava almışım ya. Bir de bunu da yüz altmış beş liraya aldım. Bu da böyle hani evde kendi giymelik bir şöyle eteği var. Şöyle bir de üstü var. yüz altmış beş lira ikisi. Bayağı uygundu. Bunları güzelce şimdi makineye atacağız. Ee, ondan sonra da giymeye hazır hale gelir artık. Linklerini de bırakırım aşağıya. Size bakmak isterseniz bakabilirsiniz.
Ben taşırım baba.
Hepsi bir.
Bak.
Dikkat et anneciğim. Şimdi arkadaşlar e, bu bisiklet bizim kapının önünde duruyordu ama normalde yasak. E, o yüzden de şimdi bunu aşağıya böyle bisikletlerin koyulduğu bir yer var. Şöyle de bir e, kilit almıştık. Bunu takacağız. Böyle aşağıya sabitleyeceğiz. Güzel bir yer bulursak. Kilitsiz de olmaz yani. Çünkü hani çoluk çocuk orada sürekli geziyorlar. Ne olur ne olmaz diye. İnşallah yer buluruz da koyarız. Bir de scooter'ı vardı. Onu da zaten katlayıp içeriye alırım. Aşkım, aşkım oraya koyabiliriz bak. Ama nasıl düzelteceğiz? Şöyle bir yer bulduk. Şimdi oraya kilitliyoruz. İnşallah diğer bisikletler üstüne çullanmaz da. Aşkım şöyle arka tarafa doğru mu koysaydık ya? Anladın mı? Çünkü bunlar çok ağır ya. Üstüne yıkılırlarsa sıkıntı olur. Arkadaşlar ne zamandır aklımdaydı. Dyson'ımı böyle yıkamam gerekiyordu, filtrelerini falan. Ben şu büyük başlığı yıkamıyorum. Ee, ama diğerlerini, şunları falan hep yıkıyorum. Onlar zaten yıkanıyorlar. Bir de bunu böyle siliyorum güzelce. Tozlarını falan işte akıtıyorum. Şimdi bu burada böyle iki gün boyunca duracak. Çünkü iyice kuruması lazım. İyice kurumayınca sıkıntı oluyor. Yani bayağı da bir kötü olmuştu. Özellikle filtresi falan çok iyi oldu. Ee, şimdi artık videomu da kapatayım. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar bugünkü videomu. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.